Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yazın çok kullanılan bez çantaları nasıl makrome ile tamamlıyoruz onu yapacağız. Sade ve gösterişli olacak. Şöyle bir çiçek demetiyle yapacağız. 30 adet 110 santim ip gerekiyor. Sadece bir tane yaprağı için 6 tane ip gerekiyor. Toplamda 30 ip. Orta kısmını da ben yılbaşı şekerine nasıl yapıyorsak baston şekeri o modelden çalışıp bu şekilde tercih ettim. Kare düğüm çalışabilirsiniz. Eğer bu örgü zor geliyorsa ortası için. Kare düğüm çalışıp ikiye katlayıp yapabilirsiniz. Pompon şeklinde kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şimdi bir tane yaprağı sizinle birlikte çalışacağız nasıl yaptığımı. 6 tane ipimiz. İkiye katlıyorum. Şu şekilde bantlıyorum. Sırasıyla 5 tane ipimi dahil edeceğim. İpimin altına eşit şekilde bir tane ipimi yerleştiriyorum. Alttaki ipimi işaret parmağımla tutuyorum kaymasın diye. Bir tane atıyorum. Ana zincirimin altından geçiriyorum ve tutuyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Altından geçiriyorum ve iki ipi de çektiğimizde ipimizi eklemiş oluyoruz. Sağ taraf için de aynı şekilde iki kere ipime doluyorum. Hemen bu şekilde sıkılaştırdım. Sırasıyla diğer 5 ipimi de sabitliyorum. Burayı hiç hızlandırmayacağım. Net görünün. Altına koyduğum ipi doladım. Tuttum. Ve bir kere daha doladım. İki ipimi de çektiğimde düğümümü atmış oluyorum. Sol taraftaki ipime de iki kere doluyorum.
İlk attığımız ipi boşluktan çekiyoruz. Üstte kalıyor. İkinci attığımızı alt taraftan geçirmiş oluyoruz. Bu şekilde bir düğüm elde etmiş oluyoruz. Son ipimi de ekleyeyim. Sağ tarafı öyle öreyim. Şöyle üstten attım. Alttan attım. İki kere ipime dolamış oluyorum yani. Düğümlerimi yukarıya çektim. Şimdi sağ taraf için eklememi yapıyorum. Aynı şekilde. Daha önce de çiçek çalışmıştık. Şöyle iplerimi hepsini aşağıya aldım. Toplamda 6 tane ipim olmuş oldu. Şimdi sol taraftan en tepedeki ipimizin üzerine sırayla ikişer kere düğüm atacağız. Bu kısımla birlikte 4 tane sıra yapmış olacağız. 5. de toplama işlemi yaparak bütün ipleri içe alacağız. Tuttuğum ipimin üzerine ikişer tane düğümümü atıyorum. Bunlar benim artık iplerim. O yüzden 110 santim değiller. Daha kısa bir iple çalışıyorum şu an. Şöyle bantlayalım. Son ipimizi de örüyoruz her zaman. En baştaki ipim artık en sondaki ipim olmuş oldu. Aşağıya doğru indirmiş olduk onu. Aynı şekilde 4 sıra yapıyorum. 5. sırada toplama işlemi yapıyoruz. 3 milim taranan simli ipten tercih ettim ben. Her zaman son ipimizi de örüyoruz. Tekrar baştan Evet, burayla birlikte 1, 2, 3, 4 sıra geldik. 5. sırada toplayarak aşağı iniyoruz. Yine ikişer tane düğüm atıyoruz. Ve elimizdeki ipe dahil ediyoruz. Yine iki tane düğüm. Ördüğümüz ipi elimize alıyoruz. Tüm ipleri aynı şekilde yapacağız. En sonuncusunu örüyorum şimdi. Artık ip olduğu için iplerimiz bu şekilde tabii ki böyle kalmayacak. Şimdi aynı şekilde sağ tarafa da çalışacağız. Daha sonrasında gizli düğüm tekniğiyle bağlayacağız. Demetimizi oluşturacağız.
Bu söylemiş olduğum gibi artık iplerden sadece öğretebilmek için yaptım. Pek de özenmedim. Sonuç olarak bu şekilde bir yaprağımızı elde etmiş olduk. Son bir tane ipimizi dolayıp içinden geçirip sıkılaştırdığımızda yaprağımız hazır hale gelmiş oluyor. Tüm yapraklarımı 5 yaprağımı da bir yere getirdikten sonra buraya gizli düğüm tekniği yaptım. Onu da hemen göstereyim. İpimizi atıyoruz. Aşağıya bir halka oluşturup en dipten sırasıyla sararak aşağıya doğru iniyoruz. Oluşan bıraktığımız halkanın içinden sardığımız ipi geçiriyoruz. Tutuyoruz. Yukarıdaki payı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi düğüm içine gizlenmiş oldu. Burayı ve alttaki ipi de en dipten keserek gizli düğüm tekniğimizi bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde demetimi hazırlamış oldum. 110 santim kullandım çünkü bu şekilde bir görüntü olması için kalan iplerimle. Şimdi orta kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Tekrar göstereyim kalın bir iple. Sol artı şeklinde yaptık ipimizi. Soldakini, sağdaki ipimizi sola getirdik. Aşağıdaki ipimizi üste getirdik. Soldaki ipimizi sağa getirdik. Ve son kalan ipimizi de getirdik. İlk yaptığımız halkadan geçiriyoruz. Ve 4 ipi eşit şekilde çekerek yapmış oluyoruz. Tekrar yapalım. Bunu uzunluğunu istediğiniz kadar olacak şekilde yapabilirsiniz. Soldaki ipimi attım. En alttaki ipimi üste attım. Soldaki ipimi sağa getirdim. En üsttekini ilk yaptığım halkadan geçiriyorum ve iplerimin dört ucundan tutup çekiyorum. Şöyle göstereyim görüntüyü. Bunu buraya da kullanabiliriz. Çok beğendim. Hemen gizli düğüm yaptığım ipimi açıyorum. Şu şekilde aynı modeli böyle çalışmıştım orta tohumu için çiçeğimizin. Şimdi burada çok fazla kalın olacağı için burgularını açacağım.
60 santimlik bir ip kestim. Gizli bağlama yapacağız. Şimdi her çiçeğimin dalını, yaprağını şöyle ortasına yerleştireceğim bunun. Uçlarını da içeriye alacağım.
Bu ne? Bu niye böyle? Ne yaptın anne?
Onlar da ip kızım.
Ama çok çok saçma sapan.
Şimdi alt kısımdan tulumumun iplerini çekiştireceğim. Yukarıya çıkmasın diye. Evet, bu şekilde daha güzel oldu gerçekten. Şimdi yukarıya attım fazla ipimi. Halka oluşturdum. Ve sıkıca etrafından sarıyorum.
Anne, ben bunu yaptırdım. Oraya.
Ve bıraktığım halkadan ipimi geçireceğim. Tabii önce halkamı bulmam lazım.
Anneciğim, bakar mısın?
Evet. Halkadan ipimi bıraktım. Yukarıdaki ipimi çekiyorum. Ve alttaki ipimi de çektim. Gizli düğümümüzü yaptık. En dipten ve alttaki ipimizi de kestik. Şimdi şuralardan birazcık tomurcuğumu iteleyeceğim. İç kısma doğru. Sonra ister hızlı yapıştırıcıyla, isterseniz dikerek çantanıza dikebilirsiniz. Ben dikme işlemini en son yapacağım. Şimdi buraya hızlı yapıştırıcı ve silikon kullanacağım. Oldukça sıcak. Şu şekilde bekleyeceğim.
Ay ya, benim de tadı geldi.
Böyle sıkıca yapıştıracağım şimdi. Birazcık hızlı yapıştırıcı koyacağım. Daha sonrasında da normal dikişle sabitleyeceğim ve kesinlikle açılma olmayacak. Yapıştırıcısını da kullandım. Bu markayı kullandım. Oldukça güçlü. Aynı zamanda sıcak silikon da kullandım. Bayağı sağlam yapıştı. Ve bu şekilde çantamı oluşturmuş oldum.
Bunlar
Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
alabilir miyim? Alabilir miyim?
Sayfama abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, sayfamı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.